Ersin Ramoğlu, FETÖ'nün bir fuhuş yaptırmadığı kalmıştı. FETÖ'cü abla. Ne yapayım, ablaların ağzına göre konuşuyorum, dört tane hemşire var, hepsi Kürt. Eş adayı. Kürt mü? Peki güzeller mi? Abla, he. Eş adayı. E, cins ayırt etmem ben, İnsan olsun, lazım değil nereli olduğu. Abla, e, nefes alsın yeter. Eş adayı. He he, dalga geçsen. Bu diyaloglar FETÖ'nün beyni olarak kabul edilen Uludağ Kariyer Derneği'ne yapılan baskında ele geçen belgelerden. FETÖ uyuşturucudan sonra yatak odalarına böyle girmişti. Bin kez söyledik. Para getiren ne varsa mutlaka orada FETÖ'de vardır diye. Dinletemedik. FETÖ öylesine pislik, öylesine tehlikeli bir örgüt ki. Ne Nijerya'nın Boko Haram'ına benzer, ne de Kolombiya'daki FARC'a. Ne El-Kaide'ye ne de Taliban'a. deaş bile onun yanında solda sıfır kalır. FETÖ amacına ulaşmak için her yolu mubah saydı. Kumpas kuracağı kişilere ablalar içinden kadın bile ayarladı. Siyasetçi ve bürokratları hep böyle kafeslediler. Savcı Nuhmete Yüksel'e kurulan kaset kumpasında cemaatçi bir kadına Yüksel'le Allah için seviç diyen onlardı. FETÖ gözünü kırpmadan adam öldürür. Darbe başarılı olsaydı dokuz bin kişiyi infaz edeceklerdi. Listeler bile hazırdı. O listelerde AK Partili siyasetçi ve reis yanlısı gazeteciler başı çekiyordu. Hepsi önceden belirlenmişti. Darbe başarısız olunca kan donduran plan ortaya çıktı. Gazeteci Haydar Meriç'i FETÖ öldürttü. Necip Hablemitoğlu'nu da. Uğur Mumcu suikastinde de FETÖ'nün parmağı vardı. Malatya'daki Zirve Yayınevi cinayetiyle Trabzon'daki Rahip Andrea Santoro cinayeti onların işiydi. Bakmayın on altı yaşındaki birinin zanlı olarak gösterilmesine. Oğuzhan Aktin isimli çocuk ileri derecede miyoptu çünkü. kırk metreden üç isabetli atışı yapamazdı. İşi ona yıktılar başka. Dönemin Trabzon Emniyet Müdürü Ramazan Akyürek'ti. Aynı kişiydi Hrant Dink'in öldürülmesine sebep olan. Zeki Pilge, Hayri Ersoy suikastinin sorumlusu da FETÖ'cü eski Eyüp Belediye Başkanı İsmail Kavuncu ve ortağı Müjdat Güler'di. Kavuncu gözaltına bile alındı. Yırtmak için büyük paralar harcadılar. Hüseyin Çapkın'a evler ve altın takılar boşuna vermediler. Kavuncu Kazakistan'a hicret etti. Açıkçası kaçtı. Terkim'in sahibi Faruk Bayındır hem Haydar Meriç cinayetinde hem de M H P'ye düzenlenen kaset kumpaslarında başı çekti. FETÖ böylesine sinsi bir örgüt işte. Cinayeti işliyor, ilk ağlayan da o oluyor. Eski Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Osman Ak'tı ilk FETÖ raporunu hazırlayan. Başına gelmedik kalmadı adamın. Ankara Emniyet Müdürü Cevdet Saral'ın da Gülen tehlikesini yıllar önce tespit eden bu iki başarılı polis müdürüydü. FETÖ o rapor yüzünden hem Saral'a hem de Osman Ak'a kumpaslar kurdu. Gülen o zaman yurt dışına kaçtı. Ak şimdi Adana Emniyet Müdürü. Onunla ilgili başka detaylar yazacağım. Not, Adana Ticaret Borsası Başkanı Şahin Bilgiç, Aydın Doğan'ın Çukurova ekinde sık sık P R'ını yapıyor. Valinin yanında gerdan kırıp geziyor. Gezsin, hakkıdır, itirazım yok. Beni de şikayet etmiş, etsin, o da hakkıdır. Ama, aması pazartesiye. Ersin Ramoğlu, Sabah.